Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen programda işçilerle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla yaptığı konuşmada emeğin hak ettiği itibarı gördüğü, çalışanın hakkını alabildiği ve güçsüzün güçlüye ezdirilmediği bir tarih anlayışına sahip olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
Emeğin hak ettiği itibarı gördüğü, çalışanın hakkını aldığı, güçsüzün güçlüye ezdirilmediği tarihimiz işte bu hakikatin ışığında şekillenmiştir. Bu yüksek bilince sahip çıkmak, emeklerini alın teriyle bereketlendiren çalışanlarımızın haklarını korumak bizim hep temel önceliğimiz olmuştur. İşçi ve işverenlerimizin refah seviyelerinin yükseltilmesi, sendikaların faaliyetlerini sürdürebilmesi için tüm imkanlarımızı seferber ettik.
Türkiye Yüzyılı'nın, emeğin ve alın terinin yüz yıl olması için her türlü gayreti göstereceklerini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasını bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü tekrar tebrik ederek tamamladı.
İşçi ve işverenlerimizle, çiftçi ve üreticilerimizle, sendikalarımızla, tüm çalışanlarımızla birlikte Türkiye'yi çok daha güçlü yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Türkiye yüzyılını emeğin ve alın terinin yüzyılı yapmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu düşüncelerle sizlerin ve tüm işçilerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü tekrar tebrik ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.